Merhabalar, herkese iyi günler dilerim. Allah nasip ederse bugün sizlerle Allah'ın varlığı, birliği ve onun kainata, insana, dünyaya koyduğu delilleriyle ilgili birkaç örneği paylaşacağım. Şimdi Allah kendi varlığını, birliğini peygamberler eliyle gönderdiği mesajlarla bildirdiği gibi, yani hepimizin bildiği nedir? Allah peygamberler eliyle, Cebrail vasıtasıyla vahiyler göndermiştir. Onlar kutsal kitaplar şeklinde peygamberler eliyle bizimle paylaşılmıştır. Ve Allah orada kendi varlığını, birliğini, delillerini, açıklamalarını yapmıştır. Böylece bize bildirmiştir. Ancak bu gönderdiği kitaplarda Cenab-ı Hak ayrıca insana yarattığı evrene bakarak, yarattıkları eserlere bakarak da delillerini görebileceğini söylemiştir ve dikkatimizi sürekli çekmiştir. Yani akletmez misiniz, bakmaz mısınız, görmez misiniz, İşte sizi basit bir sudan yarattım gibi evrende ve kainatta ve canlılar üzerine koyduğu delillerine de dikkatimizi çekerek varlığını, bildiğini bildirmiştir. Daha doğrusu özetlersek şöyle. Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatından gelen vahiyler, ki Kur'an kelam sıfatından gelmiştir, bir kitap olarak Allah'ı bildiren ayetler içerdiği gibi Allah'ın ilim ve kudret sıfatından gelen yarattığı bu alem, insan ve tüm canlılar Allah'ın aynı zamanda birer cisimleşmiş kitabıdır, kudretinin eseridir. O da okunması gereken bir kitaptır. Zaten Müslümanlara bunu okumayı da emretmiştir Allah. Şimdi biz bu yaratılanlar üzerinden Allah'ı tanımamız çok önemlidir. Çünkü Kur'an'ı da daha iyi anlamış olacağız. Oradaki delilleri daha iyi değerlendirme imkanına kavuşacağız. Yani evren ve kainat ve tüm canlılar Allah'ın varlığını, birliğini gösteren birer ayettir, birer kitaptır, birer mektuptur, birer mesajdır. Müslüman bu gözle bakmalıdır. Bunun birkaç örneğini vereceğim bugün. İnsan yüzüne koyduğu tevhid mührünü, sikesinin bir örneğini sizinle paylaşmak istiyorum. İnsan yüzünde sadece 3 tane su vardır.
Üç tane su var. Bir kulağımızda vardır su. Bu su acıdır. Eğer tatlı olsaydı böcekler, haşerat rahatlıkla bu kulağımıza girebilir ve biz duyamayabilirdik. Kulağımız her an işitmeyebilirdi. İkinci su gözümüzdedir. Gözyaşlarımız vardır ve gözümüz suludur. Bu su da tuzludur. Çünkü göz tabakası, yağlı göz tabakası çok hassastır. Bozulabilir. Her an bozulabilir. Yağlı olduğu için bozulabilir. Böylece o tuzlu su gözümüzün o yağlı tabakasını korumaktadır. Bir de ağzımızdaki su vardır. Yani damağımızda ve dilimizin üzerinde. Bu su da ne tatlıdır ne de acıdır ne de tuzludur. Yani izah edemeyeceğimiz bir aromadadır, bir tattadır. Eğer böyle olmasaydı, yani acı, tatlı, tuzlu diğer gözümüz ve kulağımızda bulunan sular gibi olsaydı, yediğimiz yemeklerin tadını alamayacaktık. Yani bunun gibi sayabileceğimiz insanda harika çok örnekler vardır. Ama bu örneklerden hareketle bir değerlendirelim. Şimdi bu harikalığı, bu akıllı, şuurlu bir ilmin eseri olan bu özellikleri cansız, aciz, maddi sebeplere bağlamak doğru olur mu? Nedir o maddi sebepler? Havadır, topraktır, sudur, elementlerdir, karbonhidratlardır, proteinlerdir, yağlardır, hücrelerdir. Yani vücudumuzdaki o maddi şeyleri düşünün. Bunlar şuursuz, aciz varlıklardır. Bunlar böyle bir özellik oluşması için hareket edemezler ve düşünemezler. Veya bugün en çok popüler olan evrim teorisini düşünelim. Evrim teorisiyle bu canlıların var olduğunu açıklayan, canlıların türleşmesini açıklayan düşünce ve yaklaşıma ele alalım ve ona göre değerlendirelim. Şimdi öncelikle evrim teorisi hiçbir hedefi ve gayesi ve amacı olmayan, rastgeleliğe dayalı, şuursuz evrim mekanizmalarıyla bunu izah etmek mümkün değildir. Nedir evrim mekanizmaları?
Doğal seçilim yani seleksiyon, kayırma, eleme, mutasyon, eşey üreme, gen akışı, virüsler gibi sayabileceğimiz birçok evrim mekanizması vardır. Bunlarla izah etmek mümkün mü? Yani hiçbir gaye ve amacı gütmeyen bir teori. Çünkü bu teori tamamen rastlantıya, tesadüfe dayanan, amaç ve gayesi bir tasarımı öngörmeyen, ileride bir tasarım, bir hedefi olmayan bir teori ve yaklaşımdır. Tamamen rastgeleliğe dayanmıştır. Şimdi böyle şuursuz, rastgeleliğe dayalı tesadüfi evrim mekanizmasıyla böyle harika bir durumu, özelliği açıklamak mümkün mü? Elbette mümkün değildir. Bir özetleyelim. Şöyle, vücudumuza konan bu güzel özellikleri, bizim için çok faydalı olan bu saydığım 3-4 özelliği, akılsız, şuursuz, aciz, zayıf, maddi sebep ve elementlerle mi izah etmek kolay veya hiçbir gayesi, amacı, hedefi olmayan, rastgeleliğe dayalı, yani tesadüflerle işleyen evrim mekanizmaları denen olgu ve süreçlerle veya aklı ve şuuru olmayan kanunlarla mı izah etmek daha kolay? Yoksa Kur'an-ı Kerim'de Tin suresinin 4. ayetinde لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ayetiyle ifade edilen ben sizi en güzel bir surette yarattım sözüyle ortaya konan vicdani, akli, mantıki delillerle mi açıklamak ve izah etmek daha vicdanidir, daha aklidir? Bunu artık biz değerlendirelim. Bunu değerlendirmek bize kalmıştır. İşte bizim bütün meselemiz olay ve olgulara sağlıklı bir düşünceyle bakabilmek. Eğer biz evrene ve kendimize, canlılara akli ve vicdani bir bakış açısıyla bakıp değerlendirebilirsek, her yerde tevhidin işaretlerini, mührünü, hakikatini görebilir, Rabbimizin varlığını açık net bir şekilde anlayabilir ve kavrayabiliriz.
Allah bizi kainatı bir kitap gibi okuyup iman eden, imana eren kullarından eylesin. İşte bütün mesele kainatı, evreni ve çevremizi bir kitap gözüyle bakıp okuyabilmektedir. Yani nasıl Hz. Musa asayı Musa'sını yere vuruyor, her yerde su fışkırıyorsa, biz de iman gözüyle baktığımız zaman, akli ve vicdani delillerle kainat kitabını okuduğumuz zaman, Allah'ın varlığını ve birliğinin mührünü, işaretini, delillerini her yerde görebiliriz. Bütün mesele budur. Zaten Müslümanın bugün en büyük problemlerinden biri de budur. Nedir? Kur'an-ı Kerim okuduğu halde kainat kitabını yeterli okuyamamasıdır. Halbuki bu iki kitap birbirini tamamlar, birbirini tefsir eder, açıklar. Çünkü Cenab-ı Hak gönderdiği Kur'an-ı Kerim'le bize kainata bakın, o benim yarattığım eserdir, orada da benim delillerim var. Bu delilleri görüp anlayın. Ama bunu anlayabilmek için kainat kitabını incelemek, araştırmak, öğrenmek ve o elde ettiğimiz bilgilerden hareketle değerlendirmek, tevhide ilişkin ayetleri de ortaya koyabilmektir. Bunu yaptığımız zaman Müslümanlar gerçekten Allah'ın emri olan, ilk emri olan okuma emrini yerine getirmiş olacaklardır. Bu iki kitabı beraber birlikte okuduğumuz zaman asıl o zaman hem gerçek bir imana hem de bizden beklenen en iyi bir uygarlığı, bir medeniyeti ortaya koyabileceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.